Arkadaşlar, TB Adventures'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Balkabağı Savaşçıları Builder'lık yapıyor bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, bugün otobüs yapacağız. Böyle güzel bir otobüs.
Ben hiçbir şey bilmiyorum, ona sorun.
Barış sadece böyle şoför olacak. Arkadaşlar böyle iki blok aralıkla iki tane kömür blok koyuyoruz. Sonra sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Ya 1, 2, 3, 4. Aa, batırdım. Bir saniye arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Barış şu şeyleri kırar mısın?
Ne?
Şu slableri kır. Arkadaşlar iki ara boşlukla böyle, sonra bir ara boşlukla böyle yapıyoruz. Arkadaşlar sonra bunları böyle merdiven koyuyoruz bir tane. Gördüğünüz gibi.
Aa, çok ses var.
O zaman şöyle yaparız. Bir saniye arkadaşlar. Difficult. Bir.
Ya oynayacaktı.
<laughs> Gel buraya. Arkadaşlar ondan sonra böyle böyle koyuyoruz stair'ları. Aa, ne yapıyorum ben? Ya düz. Ya koyulmuyor. Ha tamam. Şu araları da dolduralım. Arkadaşlar burada ise böyle bir şey yapıyoruz. Ve slab'lerle böyle şekil böyle oluyor. Burayı da kapatalım. Niye kapatmadım ki? Arkadaşlar şimdi böyle quartz blue ile burayı böyle yapıyoruz. Gördüğünüz şekil. Sonra şuraya ve şuraya şey koyuyoruz. Ay, ne yaptım? Şöyle şey koyuyoruz. 2 blok yükseklikte. Sonra 1, 2, 3, 4. blokta bir daha yapıyoruz. 1, 2, 3. Aa. 3, 4, 1, 2, 3. Mesela gördüğünüz gibi böyle bir şeklimiz oluyor. Ve alacağımız şey buz var. Almayı unutmuşum. Arkadaşlar buzu cam yerine kullanacağım.
Daha güzel oluyor değil mi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aslında direkt cam kullanayım, boş ver. Cam. İşte gördüğünüz gibi böyle cam koyuyoruz buralara. Burası otobüsün önü olacak. Evet, burası ön. Ya da burası ön. Karıştırdım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi camları da koyduk. Ve şurayı da kaplamayı unutmayalım. Böyle acayip bir otobüs şekli gibi olacak. Şuraları unutmadan. Hop. Arkadaşlar şuralara basın koyuyoruz. Şık görünsün diye. Basın. Bu. Barış sen ne yapıyorsun?
<laughs> Öyle. Öylesine şeyler yapıyorum.
Sonra şu yeri kaplıyoruz. Birazcık otobüsümüze benzemeye başlıyor. Aslında hiç benzemiyor şu anda.
Oha.
Şunu şöyle yapıyorsunuz işte.
Bence güzel olmuş. Ben asla böyle bir şey yapamam.
Böyle bir şey oluyor. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye bir dakika ya. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Aa, nerede? Mouse nerede? Burada tam nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Yani nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Galiba böyleydi. Ha, evet. Mesela buraya böyle... Ya uf, gıcık merdivenler. Barış gelir misin yanıma? Ya.
Tabii. Ne oldu?
Yardım için. Arkadaşlar 4 tane koyacaktım.
Tamam. Ben böyle saçma sapan bir okçu alanı yapmaya çalışıyorum. <laughs> Çok kötü oldu ama.
Arkadaşlar böyle bir şey yapacağız. Sonra demir bloklar, pressure plate'ler ve jukebox'lar. Arkadaşlar sonra buraya şöyle bir dizayn yapacağız. 2 böyle koyacağız. 2 şundan koyacağız. 2 de böyle koyduğumuz zaman böyle otobüslerde olur ya. Şöyle kenarları da kuarsla kapattık mı? Bazı otobüslerde olan dizaynı elde edebileceğiz. Barış da orada takılıyor.
Aynen. <laughs>
Mesela şuraya direkt şey koyuyorum. Böyle blok. Mesela buraya stair koyacağız. Hayır. Olmaz. Heh. Buralara böyle. Arkadaşlar şu stairleri koymak çok zor. Şuralara da öyle stair koyacağız.
Heh. Gördüğünüz gibi böyle acayip bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve buraları da slab'le kaplıyoruz. Şu arka kısmına da bunları basıyoruz. Böyle bir otobüs oluyor. Ne tarafına kapı yapayım, sağına mı soluna mı?
Bakayım. Oha, çok güzel olmuş.
Hadi buraya kapı yapayım. Tamam hadi kapı burada. Kapıdan önce şöyle. Buraya.
Nasıl çok güzel olmuş.
Buraya. Buraya. Aa, buraya yok. Bir, bir. Şöyle bir sürücü koltuğu koyuyoruz. Bu. Şuraya kapımızı koyuyoruz. İçeride. Ha, kapıdan önce dur, şunları koymam lazım arkadaşlar. Bir saniye. Kapıyı buraya koymayalım. Daha güzel. Kapıyı buraya koysak. Burayı böyle yapar. Evet, böyle daha güzel oldu bence. Buraya düğme. Buraya düğme. Kapılar Minecraft'taki en büyük düşmanımdır. Hayır. Ben niye buraları cam koydum? Sonra böyle bir kapıyı açıp kapamak için. Ve arkadaşlar isteğe bağlı olarak iki şey koyabilirsiniz buraya. Glowstone ya da halı döşeyebilirsiniz. Ben direkt glowstone abanıyorum. Hay yanlış yaptım. Hayır. Block of quartz. Arkadaşlar pardon. Sadece buraları glowstone yapıyoruz. Ha, bir şey daha. Ve ağaç. Barış sen ne basıyorsun Örs'te?
Daha hiçbir şey basmıyorum da basacağım şimdi.
Uş, meşe nerede?
Bunlardan alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi. Böyle bir şey oluyor. Ve disk alacaktım. Disk. Şundan alıyoruz. Hayır.
Ya. Ya.
Ya Barış sus ya. Uf. <laughs> Ya. Adam pro ya.
<laughs>
Al. <laughs> Kapı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir içi oluyor.
Zaten kapının açılması içeride olması gerekmiyor mu?
Aa, şunları sen mi bozdun?
Neleri?
Yoksa ben mi koyamamışım? Ha. <laughs> Bunlar böyle.
Ben ellemedim. Videolu kanıtım var. Keşke videoyu ben çekseydim. <laughs>
Arkadaşlar otobüs duruyor farz etsek böyle yapsak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok havalı bir otobüs.
Ve buildingler bu dünyada olacak, söyleyelim.
Evet arkadaşlar.
Hemen muhtemelen diğer bölümde bunların altına yol yaparız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir otobüsümüz oldu. Ve hoşça kalın. Evet arkadaşlar, geldim. Bir şey unutmuşum yapmayı. Arkadaşlar otobüsü dandikçe yeniden yaptım. Çünkü server kapalı. Arkadaşlar böyle yapıyoruz ve redstone lamp koyuyoruz buralara ön farlar için. Pardon arkadaşlar, yanlış yere koydum. Şöyle. Bunlar ön far. Aa. Bunlar ön far oluyor arkadaşlar. Mesela böyle dandik bir tane yaptım çünkü zamanım az. Arkadaşlar bunlar da arka far oluyor. Bu farları doğru düzgün yaparak <laughs> yapabilirsiniz. Böyle dümdüz yeni bir save açtım. Hoşçakalın.